Kurallara aykırı olduğunu biliyorum. Ama imkansız olmadığını siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Cüneyt Bey'le görüşmenizden bahsediyorsanız o durum farklıydı Mehmet Bey.
Bakın, Havva ile mutlaka görüşmem lazım. Yoksa sizi sıkıntıya sokmak istemezdim. Ama daha öncekiler gibi bu da aramızda kalacak. Emin olun.
Havva Hanım birazdan burada olur. Kısa bir görüşme olsun lütfen.
Teşekkürler.
Düş önüme be. Ziyaretçin geldi hadi.
Ne çok arayanı soranı var bu kara kurunun. Hele durun da. Bunlar daha ilk zamanlar. Şöyle bir 5-10 sene yesin. Arayanı soranı kalıyor mu?
Ben kapıdayım.
Derdin ne senin? Hı?
Gerçek katilin bulunması Mehmet. Benim başka ne derdim olacak?
Gerçek katili bulmak ha? Bütün deliller seni gösteriyor. Olayı yaptığını gören görgü tanığı da var.
Mehmet. Kim gördü ya? Bir kişi var. Gören bir kişi. Diğer herkes içerideydi. Mehmet bir kişi, o da yalan söylüyor. Bak. Bak çok büyük bir oyun var. Bunu yapanın arkasında kim var bilmiyorum. Ama yakıyorlar beni Mehmet.
Sana niye inanayım? Sana niye inanayım?
Sen benim Yusuf'a olan aşkımı bilirsin Mehmet. Onun canı için canımdan geçerdim bilirsin Mehmet. Yapma. Hem biz seninle konuşmadık mı? Ha? Konuşmadık mı? Ben sana anlatmadım mı? Ben onu kıskandırmak için yaptım her şeyi. Benden başka kimseyi sevemeyeceğini anlasın diye yaptım demedim mi sana? Bilmiyor musun bunları?
Evet. Beni bile kandırdın.
Ben seni kandırmadım Mehmet. Yusuf niye oradaydı o zaman o akşam? Hı? Peki niye oradaydı? Söyle. Beni almaya gelmişti Mehmet, beni. Herkese beni sevdiğini söyleyecekti biliyor musun? Ondan sonra çekip gidecektik oradan, bir tanecik badem de sana kalacaktı.
Kes sesini. Zaten bu saçma sapan şeylere alet ettin beni. Hırsının kurbanı oldun. Kardeşimi de toprağın altına gönderdin. Onun için cezanı çekeceksin.
Ben yapmadım Mehmet. Ben yapmadım. Yakıyorlar beni Mehmet. Yalvarırım yardım et bana ne olur. Bak ölüm çıkacak buradan diyorum.
Niye inanayım sana?
Sevdiğim adamı niye öldüreyim ben? Bir düşün, niye öldüreyim? Karnımda onun canını taşıyorum. Onu niye öldüreyim? Sen olsan öldürür.
Çocuğun Yusuf'tan olduğuna emin misin?
Tamam diyelim buna ben inandım. Bizimkileri nasıl inandıracaksın?
Test yaptıralım Mehmet. Bir şey yaptıralım. Yok mu bunun bir yolu?
O zaman beni niye çağırdın buraya? Hı? Yaptırsaydın bir test.
Sen konuş. Sen konuş, Yılmaz Bey'e anlat. Söyle. Torununuzu taşıyor de. Mehmet. Bak ben tek başıma olsam dayanırım. Ama bu küçük baş edemez. Mehmet, ben bu bebeği burada doğurmak istemiyorum. Ne olur yardım et bana. Kurban olayım ya. Biraz vicdan, birazcık merhamet et. Ne olur. Ne olur.
Madem kanımızı taşıyorsun, amcamla konuşmaya çalışacağım. Ama ben konuşuncaya kadar sesini kısacaksın. Anlaştık mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.